ByLock nedir? ByLock, Google Play Store, Apple Store ve diğer online aplikasyon mağazalarında yer alan ve tüm dünyada herkes tarafından indirilebilen ücretsiz bir mesajlaşma uygulamasıdır. ByLock, kişiler arasında internet üzerinden güvenli haberleşme imkanı veren bir uygulamadır. Mart 2014 ile Nisan 2016 tarihleri arasında kullanımda olan ByLock, 35 ülkede 1 milyon defa indirilmiştir. WhatsApp, Viber ve benzerlerinden daha düşük güvenlikte olan ByLock, yasal bir iletişim uygulamasıdır. ByLock sunucusu Mart 2016'da kapanmıştır. MİT, ByLock verilerini hukuksuz bir şekilde satın aldığını itiraf etmiştir. MİT, 6 ay boyunca veriler üzerinde oynamalar ve değişiklikler yapmış, hükümete yakın isimler listeden çıkarılmıştır. ByLock, 15 Temmuz 2016 darbesinden 4 ay önce sunucusu kapandığı, yani çalışmadığı halde 215 bin kişi hakkında darbe girişiminde ByLock kullandığı gerekçesiyle dava açıldı. Hukuksuz yargılamalar yapıldı. İnsanlar cezaevine konuldu. Erdoğan rejimi yüz binlerce insanı hukuksuz yollarla elde ettiği verileri sözde delilmiş gibi göstererek mağdur etmeye devam ediyor.